Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Python programlama diliyle sade ama işlevsel bir kitaplık yönetim sistemi yapacağız. Bu uygulama sayesinde kitap ekleyecek, silebilecek, güncelleyebilecek, hatta arama yapabileceksiniz. Ayrıca verilerimizi JSON dosyasına saklayarak kalıcı hale getireceğiz. Eğer Python'la gerçek dünya projelerini geliştirmek istiyorsanız bu video tam size göre. Hadi hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle biraz kodlardan bahsedeyim. Hemen uygulamaya geçelim. Burada JSON'ı import ettik arkadaşlar. Bu sayede verilerimiz kalıcı olarak kaydedilecek. Terminali kapattığınızda bile bunlar silinmeyecek. Tekrardan açtığınızda bu verileri görüntüleyebileceksiniz. Burada arkadaşlar, kullanıcıyı bilgilendirmek amacıyla while döngüsüne şunları koyduk. Kitap listeleme, ekleme, silme vesaire. Burada arkadaşlar kodlarımızı yazdık. İşte if'e bunları yazdık. Kitap yazma filan vesaire. En zor şuydu <laughs> arkadaşlar. Güncellemek. Çünkü bayağı bir kod istiyordu. Şimdi arkadaşlar, hızlıca uygulamamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir kitap ekleyelim. Mesela Sam yazalım. İbrahim yazalım. Burada arkadaşlar sayfa sayısı için sadece rakam yazdım. Eğer siz burada karakter girerseniz bunu kabul etmeyecek. Bunu yüz olarak ayarladım. Gördüğünüz gibi kitabımız eklendi. Burada listeliyoruz. Şöyle arkadaşlar, arasında bir çizgi çektim arkadaşlar, daha güzel görünsün diye. İsterseniz burada bir tek kitabı silebilirsiniz. Burada silmek için arkadaşlar bunlar bir rakam hale getirdim. Yani sadece rakamı siliyorsunuz, seçiyorsunuz, o da hemen silinmiş oluyor. İsterseniz arkadaşlar burada kitabınızı güncelleyebilirsiniz. Bir tane kitabımız var, buraya yazıyorsunuz. Yeni adını yazalım. Sallıyorum şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kitabımız güncellendi. Hemen ismine bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz burada arkadaşlar kitabı arayabilirsiniz. Yazarın adını ya da kitabın e, ismini yazsanız yeterli. Hatta birkaç kelime onu çağrıştıracak yazmanız bile yeterli. Mesela ben İbo diyorum. Hemen gördüğünüz gibi gelmiş oluyor. İsterseniz burada arkadaşlar istatistikleri görüntüleyebiliyoruz. Mesela bizim şu an burada bir kitabımız olduğu için bir kitap, o da yüz sayfa ettiği için yüz sayfa yazıyor arkadaşlar. İsterseniz buna bir kitap daha ekleyelim. Sallıyorum arkadaşlar. Tekrardan Gördüğünüz gibi arkadaşlar kitabımız oldu. yüz altmış altı sayfa etti. İsterseniz arkadaşlar işiniz bittiğinde buradan çıkış yapabilirsiniz. üç'e bastığınız zaman arkadaşlar kodumuz kapanmış oluyor. Bir, bir dahaki programda arkadaşlar, yani daha doğrusu videoda bunları görsel olarak anlatacağım. Yani arayüzü filan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.